Ey her şeyi bilen Allah'ım! Beni zan ve tahminle hareket edip başkalarına zarar veren kullarından koru. Bana gerçekleri görmeyi nasip et. Ey en güzel yardımcı! Beni senden başkasına muhtaç etme. Haksızlığa uğramaktan ve haksızlık yapmaktan sana sığınıyorum. Ey yerlerin ve göklerin sahibi! Benim sahibim de sensin. Şirke düşmekten, günah bataklığına saplanmaktan beni koru. Ey en güzel terbiyeci! Hayasızlıktan, edepsizlikten sana sığınıyorum. Gizli ve açık günahlarımı bağışla. Ey affedicilerin en güzeli! Beni affet. İnsanlara karşı affedici olmam için kalbimi yumuşat. Merhametimi artır. İnanan kullarına karşı kalbimde kin ve nefret oluşmasına izin verme. Ey en sevgili, aşkla hayat bulan kalplerin sahibi! Kalbimi senin sevginle ve sana yaklaştıran şeylerin sevgisiyle doldur. Ey bana kalbimden daha yakın olan ve beni benden daha iyi bilen Allah'ım! Beni kendi halime bırakma. Beni nefsimle baş başa koyma. Beni başkalarının insafına terk etme. Kendisine sığınanları koruyan, merhamet isteyene merhamet eden Allah'ım! İnsanların ve cinlerin kötülüklerinden sana sığınıyorum. Huzurunda el açtım. Senden merhamet istiyorum. Beni bağışla. Ey kendisinden yardım isteyenleri yüzüstü bırakmayan Allah'ım! Sıkıntılarımı, dertlerimi sana arz ediyorum. Bana yardım et. Ey zorlukları yaratan ve nasıl aşılacağını bilen Rabbim! Karşılaştığım zorlukları nasıl aşacağımı bana göster ve beni yardımsız bırakma. Ey kapına gelenleri geri çevirmeyen Allah'ım! Beni günahlardan, dünya ve ahiretin tehlikesinden koru. Amin.